Bir futbolcu düşünün. Shrek'teki yakışıklı prens gibi. Çok daha havalı, çok daha karizmatik. Ego, hırs, kendini beğenmişlik, kudurtuculuk. Sizi Romeo Masquerade ile tanıştırayım. Gol atınca Hande Yener Romeo falan çalıyor.
1v1 situations, they had to
Oh, wait, Stuart, they might score. And a goal, the equaliser. Superb entertainment.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through. The vision to set up the chance is outstanding, and then what a strike. That's it, the such
Babası İtalyan, annesi Türk asıllı bir İspanyol. Ya bu noktada bu nasıl bir karışım diyebilirsiniz. İşte bu böyle bir manyak. Merkez orta saha, 18 yaşına yeni basmış bir delikanlı. Görünüş olarak yakışıklı prens, davranış olarak benim çok havalı bir karakter olarak gördüğüm Masquerade'e örnek verebiliriz.
Adını duyamadım.
Çünkü söylemedim.
Ve zaten karakterimizi o seslendirecek.
Üzgünüm ama olmaz.
Babası küçük yaşta onu terk etti. Uzun yıllar annesiyle birlikte Palermo'da yaşadı ve çocukluğu burada geçti. Palermo'nun dar ve kaotik sokaklarında top koşturdu. Buradaki çocuklara zorbalık yaptı. Atan alır, top benim, ben almam diyen bir tip var ya, o işte bu. Veya topu ben getirdim, benim kurallarım diyen eleman var ya, işte tam bu o. Palermo altyapısında yetişti ve okul masraflarını karşılayamadığı için Palermo'da ücretsiz olarak oynadı. Şimdi 18 yaşında artık kimseye eyvallahı yok. Romeo Masquerade'in hikayesine tekrardan hoş geldin.
Adını duyamadım.
Providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson.
Çünkü söylemedim. Bana Masquerade diyebilirsin.
And what we have in prospect
Romeo'nun Palermo'daki ilk günüydü. Bazıları onun namını genç takımdayken duymuştu. Onun için biraz yalnız bir antrenman oldu. Teknik direktörler ve yardımcılar yeni sezon için açıklamalar yaparken Romeo artık sıranın onda olduğunu biliyordu.
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match. Bienvenidos.
Bunu göreceğiz. <laughs>
Herkes antrenman yaparken ilk kıyım gelmişti.
Caballeros,
İlk 11'de büyük bir değişiklik olmuştu. Antrenör imalı bir şekilde spor salonundan çıkarken Romeo sadece sessizce izlemekle yetindi.
you're safe this time, amigo.
Sinsi adımlarla ve gözlerle tabloya yaklaştı. Ve sonunda istediği oldu. Romeo listedeydi.
Harika.
Adını da büyük harfle yazdırmış bak ha. Tebrik edenler de vardı tabi. Bazı kıskanç gözler dışında.
are being pressed here.
İnanılmaz kötü bir başlangıç oldu.
They've regained possession.
25. dakikada Romeo istediğini veremezken herkes şüpheyle ona bakıyordu. Paslar o kadar etkili değildi, şutlar o kadar güçlü değildi.
It's always likely to be the goalkeeper's ball.
Radja Nainggolan.
Üstüne üstlük bir aksilik daha yaşanacaktı. Palermo kendi evinde 1-0 geriye düşmüştü.
And a goal! 1-0 it is! They've been pushing for the opener, and now they have it.
Bakın bu adam hırsla çalışan bir adam. Bu adam gazla çalışan bir adam. Yaşanan bu durum aslında Palermo'nun aleyhine gibi dursa da lehine çevrilecekti.
Hoping for a little bit better than this. Stuart, your thoughts?
Well, it's been a tight first half so far, but they haven't quite shown it.
Çünkü o kilitler kırılacaktı.
Pekala. Gerçekten sinirlenmeye başladım. Beni yenebileceğini düşünüyor olabilirsin ama şimdiye kadar sadece şanslıydın.
Well, perhaps he thought he might escape punishment. Not the case. It's a booking.
Ve sabrım tükendi.
Enough guile in the attacking third. If, however, they can be more dynamic in the 1v1 situations, they have the quality.
Oh, wait, Stuart, they might score. And a goal, the equaliser.
Gerçek aşkın savaşçısı.
Superb entertainment.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını.
The vision to set up the chance is outstanding, and then what a strike. That keeper prerogative.
Kavga etmez, sever beni Romeo, Romeo.
Certainly no stopping that. That's a great goal.
And the second half is underway. A foul it most certainly was.
Çok uzun zamandır seninle uğraşıyorum ama artık bıktım.
Free kick given.
Şimdi ciddi oynayacağım.
And opting for the short free kick. Good technique displayed. Opportunity.
Şimdi mutlu musun?
And he scored not once but twice.
Bu kadar nazik çocuk.
They being egged on by the crowd. And he takes it on. And a goal! Cause for celebrations again. 2 in front.
Ben kendi kurallarıma göre oynarım. Maça devam edelim mi baylar? Ha? Ne dersiniz?
Ve evet, ilk maç bir şekilde 3-2 bitti. Kazanan zor da olsa Palermo oldu. Takım pek fazla ona alışamasa da taraftar Romeo
Do deserve to go through
Gerçek aşkın
Masquerade'i çok sevdi.
their quality in attacking end, but they must show greater desire to defend when they lose possession.
savaşçısı. Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını.
Otherwise, they'll have problems in the next round.
Kavga etmez, sever beni Romeo, Romeo.
Kötü başlayan maç 2 gol 1 asistle son buldu. Ancak Masquerade için buralarda atılan gollerin hiçbir önemi yoktu. Gerçek bir maç istiyordu. Karşısında gerçekten tehdit oluşturabilecek büyük bir takım görmek istiyordu. Ama henüz bunun için uzak sayılırdı.
And with that, the attack fizzles out. Oh, a nice looking pass. Must take the lead here. Oh, he's been denied. And they remain
Ah, zamanı gelince yapacağım.
That's a good save, but really,
Arsenal fans, no doubt about it, very excited given the transfer news. They've got their man, Stuart.
well, at around £25 million, I think he's good value for money.
<laughs> Ve şimdi şova başlayalım.
Gösteri zamanı. Tersine. Seni yenebiliriz ve yeneceğiz.
Romeo'nun attığı bir golle ikinci maçta galibiyetle bitmişti. Herkes Palermo sokaklarından çıkan bu genci merak ediyordu.
There you have it. The hosts have had so much of the possession, but unless they find some inspiration from somewhere, I'm not sure where the winner will come from.
Günler geçiyor, maçlar ardı ardına devam ediyordu.
They certainly need to up the tempo.
Well, looking to put the ball to good use here. Oh, he's through here. A goal! On the back of sustained pressure.
Gerçek aşkın savaşçısı.
Now they deservedly hold the advantage.
Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını. Kavga etmez, o sever.
Really bright looking attack. It should be. Oh, he's found the net. And that increases the advantage to two.
Sahnemiz hazır ama hala aktörleri bekliyoruz.
Just what they wanted and just what they deserve.
Hadi dostum, sende sıra. Şimdi bütün aktörler geldi.
Well, here we can...
Romeo çok değişik bir çar.
And here they come, still pressing for an equaliser.
O kadar hırslı ki bak.
But they dealt with the threat posed.
Yorgunluk bitmiş artık. Yani şeyi yok. Adamın koşacak enerjisi kalmamış ama buna rağmen koşmaya devam ediyor.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Böyle bir adam işte.
Defenders need to cover.
Sakatlanırım korkusu yok yani. Sıfır.
Oh, he's through here.
Gerçek aşkın savaşçısı.
And a goal! They lead by two now. And that allows them to breathe a bit more easily.
Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını. Kavga etmez, o sever beni. Romeo, Romeo, Romeo,
Ne çalıyor orada lan? Hayvan oğlu hayvan.
Peki Romeo kibrine ve küstahlığına yenik düşecek bir futbolcu mu olacak?
<laughs> Ve şimdi izleyicilere selam vermek üzereyiz.
Here's Alex.
Yoksa bir efsane mi? Devam edecek.
Well, perhaps he...